Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere bir arkadaşımızın gönderdiği 3 sorunun çözümünü yapacağım. İlk sorumuz fx eşittir x çarpı x eksi 5 çarpı x eksi 6 çarpı çarpı x eksi 20 olduğuna göre f türev 0 kaçtır? Arkadaşlar çarpımın türevinden yararlanacağız. İlk çarpanı x diyelim bakın. X eksi 5, x eksi 6, x eksi 20'ye kadar çarpımlarını tx ile gösterdim. Fx eşittir x çarpı tx şeklinde yazdım. Türev alalım arkadaşlar. F'in türevi eşittir. Birincinin x'in türevi 1 çarpı ikinci tx artı birinciyi aynen yazıyorum. X çarpı ikincinin türevi. F türev 0 istiyor bakın arkadaşlar. O zaman x yerine türevinde 0 yazarsak f türev 0 eşit olur. 1 çarpı t 0 artı 0 çarpı t türev 0'a. Dolayısıyla burası gitti arkadaşlar. Bakın tx'te x yerine 0 yazarsam eksi 5 çarpı eksi 6 çarpı eksi 20'ye kadar çarpımlarına eşit olur. Arkadaşlar şurada göstereyim bakın. 5'ten 20'ye kadar kaç tane tam sayı var? Son terim eksi ilk terim artı 1'den 16 tane terim var. Dolayısıyla çift sayıda terim olduğu için eksilerin çarpımı artı olacak. 5, 6, 20'ye kadar sayıların çarpımına eşit olur. Bu da arkadaşlar 1'den 20'ye kadar sayıların çarpımı bölü 1, 2, 3, 4 şeklinde yazarsam 20 faktöriyel bölü 4 faktöriyele eşit olacaktır. Diğer sorumuz arkadaşlar fx eşittir x artı kök x'in karesi eksi x eksi kök x'in karesi olmak üzere limit x 4'e giderken fx eksi f4 bölü x eksi 4 ifadesinin değeri kaçtır? Arkadaşlar fx fonksiyonu iki kare farkından oluşuyor. Bakın önce bunu bir açalım. Yine de hatırlatayım arkadaşlar. A kare eksi b kare a eksi b çarpı a artı b şeklinde yazılabiliyordu. X artı kök x'in karesi eksi x eksi kök x'in karesi eşit olur. Bir eksi şeklinde yazıyorum. X artı kök x eksi parantez içinde x eksi kök x Kapatalım parantezi. Çarpı x artı kök x artı x eksi kök x'e. Bakın arkadaşlar, eksiyi dağıttığımda burası x artı kök x eksi x artı kök x olacak. X'ler birbirini götürecek arkadaşlar. Buradan 2 kök x çarpı, burada da kök x'ler birbirini götürecek. 2x eşit olur 4 çarpı x kök x'e. Dilerseniz bunu üslü şekilde yazabilirsiniz arkadaşlar. 4x çarpı x üzeri 1 bölü 2'den üstleri topladığımda 4 çarpı x üzeri 3 bölü 2'ye eşit olur. Evet. Fx'imiz 4 çarpı x üzeri 3 bölü 2 oldu bakın. Şimdi limit x 4'e giderken fx eksi f4 bölü x eksi 4 ifadesi f türev 4'e eşitti. Hatırlayalım. O zaman fonksiyonun türevini alalım. F türev x eşit olacak 4 çarpı 3 bölü 2 çarpı üssünü 1 eksilttiğimde x üzeri 1 bölü 2'ye. Burayı da sadeleştirelim. 6 çarpı kök x şeklinde yazıyorum. O zaman bizden f türev 4 istediği için x yerine 4 yazarsak f türev 4 eşit olur 6 çarpı 2'ye, o da 12'dir arkadaşlar. Evet, diğer sorumuz. Türevi kendisine eşit olan fonksiyon sadece fx eşittir e üzeri x fonksiyonudur. Gx eşittir e üzeri x eksi 1 bölü e üzeri x artı 1 olduğuna göre g türev 0 ifadesinin değeri kaçtır? Arkadaşlar bölümün türevini alalım. G türev x eşittir. Payın türevi e üzeri x'tir. Çarpı paydayı aynen yazıyorum. E üzeri x artı 1 eksi payın aynısı e üzeri x eksi 1 çarpı paydanın türevi yine e üzeri x'tir. Bölü paydanın karesi e üzeri x artı 1'in karesi şeklinde yazarız. Soruda bizden g türev 0'ı istiyor. Öyleyse x gördüğümüz yerlere 0 yazarız. E üzeri 0 1'dir arkadaşlar. Öyleyse 1 çarpı 2 eksi 0 bölü 2'nin karesinden 2 bölü 4 yani 1 bölü 2'ye eşit olur g türev 0. Cevap 1 bölü 2'dir. Görüşmek üzere arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.